Size Yemek Sepeti'nin destekleriyle ulaşan bu videomuzda hiçbir reklam kesintisi olmayacaktır. İyi seyirler. Bugün sizlere ülkemizin fenomen tariflerinden bir tanesini yapacağım. Yöreler arasında paylaşılamayan bir tarif. Ben Kayseri'ye özgü olan tarifini doğrudan Kayseri'den alarak geldim bugün. Buz gibi hamuru, yanında böyle kaynar tavuk suyuna yapılmış tavuklu, salçalı, ekşili çorbasıyla arabaşı yapıyoruz. Arabaşının olmazsa olmazı o muhallebi kıvamındaki pürüzsüz yumuşacık hamurunu yaparak başlayacağız. Burada yaklaşık bir litre yakın suyum var kaynamak üzere. Öncesinde tabii ki topaklanma olmasın diye bir miktar suyla unu da açacağız. Koyu akışkan böyle pürüzsüz bir hali var. İçerisine tuzumuzu ekleyelim. Suya da biraz tuz ekleyelim. Sürekli çırparak bu karışımı kaynayan suya yedireceğiz. Daha sonrasında bir muhallebi gibi unun kokusu tamamen çıkana kadar, böyle pürüzsüz olana kadar da sürekli çırparak pişireceğiz. Hamurumuz artık hazır. Aşağı yukarı bir on dakikalık bir işlem bu. on dakika boyunca ara ara çırpmanız kafi. Şimdi buradaki muhallebiyi altını ıslattığımız güzel böyle cam bir tepsiye dökeceğiz. Ondan sonra soğumaya bırakacağız. Şimdi bunu öncesinde yaklaşık bir saat kadar oda sıcaklığında bekleteceğiz ki güzelce dinlensin. Ondan sonra tüketene kadar buzdolabında tutabilirsiniz. Yani bu hamuru isterseniz bir gün önceden de hazırlayabilirsiniz. Biz tavuk suyuna başlayalım. Sadece tuzla birlikte hazırladığımız bir tavuk suyu olacak. Ufak üç tane tavuk butum var. Eğer iri ise iki tane de kullanabilirsiniz. Ben tavukları düdüklüde haşlamayı çok seviyorum. Çünkü tavuğun içerisindeki o bütün güzel lezzet suya çok daha güzel şekilde giriyor. Hatta birazdan pişirirken size özel püf noktaları da vereceğim. Ama eğer ki düdüklünüz yoksa normal tencerede de birazdan söyleyeceğim taktikleri uygulayabilirsiniz. Soğuk suyum var. Suyun soğuk olması çok önemli. Ve sadece tuz ekliyorum. Sıra geldi pişirme tekniğimize. Önce düdüklü tencerenin altını yüksek ateşte açıyorum. Buhar başlayınca altını iyice kısıyorum. yirmi dakika pişiriyorum ama ondan sonra bir yarım saatte hiç ellemeden bırakıyorum. Böylelikle ne oluyor? O içerideki o bütün tavuğun iliğindeki, kemiğindeki kendi tadı suya nüfuz ediyor. Düdüklünüz yoksa nasıl yapıyorsunuz? Tavuğumuzu koyduk. Yine soğuk suyla başlıyoruz. Orta ateşle başlıyoruz. Kaynamaya başlayınca suyun altını kısıyoruz ki su bulanmasın fazla. Ondan sonra böyle bir çatalla ya da bıçakla tavuğunuzu kontrol edin. Tavuk yumuşayınca altını kapatın. Kapağını da kapatın. Bir yarım saat dinlendirin. Tavuk etinizin çok yumuşak bir hal aldığını göreceksiniz. Güzel taktiktir. Tavuk haşlandı, güzelce dinlendi. Bakın içerisinde artık hiç hava falan da kalmadı. Yumuşacık oldu yağ üzerinde. Ufak ufak parçalara ayıracağım. Suyunu da ayıracağım. Ondan sonra çorbayı yapacağız.
Öncesinde unumuzu tereyağı ve zeytinyağı karışımıyla kavuracağız. Undan çok güzel böyle kavrulmuş kokusu geldi. Şimdi içerisine hem biber hem domates salçası ekliyorum. Son olarak bolca toz kırmızı biber ama acı. Salça, biber, un hepsi güzelce kavruldular. Tavuk suyunu ekliyoruz ama azar azar. Yalnız çorba muhteşem bir kıvam aldı. Son olarak tavukları da ekliyorum. Bir taşım kaynıyor. Ondan sonrası sunum zamanı. Buz gibi hamurumuz hazır. Pürüzsüz, yumuşacık gözüküyor. Burada kaynar tavuk suyuna şahane bir çorba. Ve lezzeti biraz daha öne taşımak için de birazcık limon suyu sıkacağız. Buz gibi hamurdan alıyoruz. Çok büyük almanıza gerek yok. Sonrasında kaynar çorba. Of, ikisinin dokusu birlikte muhteşem. Muhteşem. Böyle ağzınızda adeta böyle soğuk bir yumuşacık bir şey patlıyor. Etrafından onu saran böyle acı, muhteşem bir tavuk suyu ve sıcaklığıyla beraber ılınıyor da aynı anda. Tarife bayıldım. Sizler de mutlaka altta açıklamalarda yazan tarifi birebir uygulayın. Evinizde bu lezzetin keyfine varın. Yapmanız gereken tek şey var. Abone olmak, zile basmak, videoyu beğenmek. Eğer yaparsanız yorumlarda bizimle de paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.